Selam. Kimi Räikkönen'in bana hediye ettiği ve benim de Asya'ya verdiğim şapkayla karşınızdayım efendim. <laughs> Bu arada abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Hele ki yorum yapmayı hiç unutmayın. Şimdi bugünkü konu yorumlardan çıktı. Bir arkadaşımız şey demiş, e, şikayet konusunda hani bırakın deniliyor ya, bazen o acının içinde bunu başaramayabiliyorsun, bununla ilgili video çekebilir misiniz demiş ve hemen konuyu e, bize ileten Ayşe Hanım'a teşekkür ediyoruz. <laughs> Bugün aslında böyle şöyle buraları falan şeyli baş öğretmen hırkamla katılayım dedim ama e, bizim kapıcı çöp almaya gelince bu Kimi Räikkönen'in şapkasını gördüm. Bu şapka bana nasıl hediye geldi? E, bir ara Formula bir <laughs> yarışçılarına araç vermiştik. Yani ben şoförlük yapmıştım. E, o işi de şundan dolayı kabul etmiştim. Asya Formula bir yarışlarını çok seviyordu. Ben de e, yani ücreti falan filan bir aslı yoktu ama iyi hadi filan dedim. Bu arada da isimlerini hatırlamadığım bayağı ünlü Formula bir yarışçılarıyla tanıştım. Sonra şu bu peçetelik, içinde peçete yok ama bundan e, örüp onlara hediye etmiştim. Onlar da bana böyle işte o sene Kimi Räikkönen'in son senesiydi. E, imzalı fotoğrafları, bir tane daha yarışçı var. Hatta o <laughs> adamla böyle çok başka bir şeyler daha e, yaşamıştık böyle araçla falan ilgili. İşte e, o ünlü iki kişi fotoğrafları, işte Kimi Räikkönen'in son senesine özel bu şapka, <clears throat> işte matara falan filan bir şeyler bana hediye göndermişler. Ben bunu getirdiğimde bu aslında anladığım kadarıyla çok kıymetli bir şapka. Hani eğer tutarsan koleksiyon şapkası, neyse çıkaralım. Ee, eğer tutarsan koleksiyon şapkası ve e, şey, Asya dedi ki hani anne ne yapayım, bu aslında çok kıymetli bir şey dedi. İleride hani böyle çok büyük paralar edebilir. Ben böyle yaptım. Ne yapacaksın? Tabii ki giyeceksin yani. <laughs> Niye giymesin değil mi benim çocuğum? Ee, videonun konusu başka ama bu da kulağınızda küpe olsun arkadaşlar. Kullanın gitsin ya. Kullanın gitsin yani. Ee, videonun konusu değişmeye başladı. Ayşe Hanım belki sizinkini bir sonraki <laughs> videoya kaydırabilirim. Şimdi bir zamanlar benim eve böyle işte e, Kadıköy Salı Pazarı'nda antika şeyler oluyor ve çok ucuz. Yani hani antika da olması gerekmiyor. İşte eski eşyalar, ikinci el eşyalar. Ee, oradan ya gelmiş işte böyle bir tabak ya bir arkadaşımın e, annesinden babasından miras kalmış falan gibi bir tabak. Ve ben onu çay tabağı olarak <laughs> kullanıyorum. Bir tane de böyle kristal bir çanak gelmiş. Ona da bulaşık süngerimi koyuyordum. Şu anda bulaşık süngerini başka bir şeye koymuşum. Demek ki o daha işlevsel bir yer geldi gözümün önüne. Oraya koymaya karar vermişim.
Bir arkadaşım her geldiğinde çay tabağı onu veriyorum. O, e, hani güzel olan nesneyi. Arkadaşım da diyor ki işte buna diyor böyle diyor ayak alsan diyor işte şuraya diyor kitaplığını oraya koysan, bizim evde zaten süs yeri falan filan da yok. Ben diyorum ki almayacağım. Yapmayacağım. İşte ama koysan falan filan. Ya koysam ne olacak, koymasam ne olacak? O zaman seyredeceğim. Şu anda dokunuyor, dokunuyorum, kullanıyorum. Yani sen bununla çay içerken mutlu musun? Çok mutlu hissediyorum. Tamam o zaman bırak. Yani böyle kullanalım. Ben böyle kullanmak istiyorum. Yine aynı arkadaşım. Ay bu kristal şeye işte e, hani e, neden bulaşık süngerini koyuyorsun? Koyuyorum. <laughs> Bana miras gelmiş yani ve ben onu öyle kullanmaya karar vermişim. Belki bana geldiği evde onu çok özene bözene bir yerlerde sakladılar. Ben saklamak istemiyorum. Her elime dokunduğumda o miras, bana miras kalan arkadaşımın ailesinden miras kalan şeyi her dokunduğumda içimden onlara güzel dilekler gönderiyorum. Ve bulaşık süngerini düşünsenize bir gün içerisinde kaç kere o çanağın içine koyuyoruz ve alıyoruz. Değil mi? O yüzden evinizde sakladığınız, şey yaptığınız bir şeyler varsa, bir keresinde bir arkadaşım şey demişti. Onun annesinin hani annelerin vardır ya misafirlik ve işte hani ev halkı için. Bizim evde öyle bir şey yok. <laughs> Bizim evde e, en önemli misafir ben ve kızım. Onun dışındakiler de gelip geçici. Yani hani tren yolcusu gibi, tren, tren, trenin içinde hep biz varız yani. Ee, mesela birinde, <laughs> bu da saçma bir konu. Evime ilk defa gelen bir insan. Ee, o dönemde de evde Asya küçük, hep evdeyim, hep oturuyorum işte. Hep bir koltuk var, ben o koltuğa oturuyorum. Ama baş köşede bu koltuk. Misafirlerim de alışmışlar. Ben misafirlerime o baş köşedeki koltuktan bakıp sohbet etmeye alışmışım. Çünkü onlar yokken de ben buradayım. Eve ilk defa gelen bir misafir gitti o koltuğa oturdu. Ya gıcık oldum. Ben hani böyle rahatsız oldum. Böyle bir türlü ortama adapte olamıyorum falan filan. Bu da aslında fark etmiş, tamam mı? Benim evime gelen insan nasıl olacak? Benim gibi insan olacak. Bu da aslında fark etmiş bu durumu. Ee, ama özellikle de kalkmıyor. Neyse en sonunda tuvalete gitti. Tuvalete gider gitmez ben böyle hop koştum o koltuğa oturdum. Ondan sonra bu böyle <laughs> girdi içeriye gülümsedi. Dedim ki ya git dedim şuradaki koltuğa otur dedim ya. Ondan sonra ben dedim alışmışım bu koltukta <laughs> oturmaya. Ben burada oturacağım. Dedi ki fark ettim dedi. O kadar huzursuz oldun ki ben orada otururken. Ondan sonra, ama dedi özellikle kalkmadım filan dedi. Neyse iyi hadi oraya oturayım falan dedi. Evdeki eşyalarınız size hizmet etmek için var. Ve lütfen yarına saklamayın. Bugünden kullanın yani. Kimi Räikkönen'in şapkası. yirmi yıl sonra e, ha, atıyorum milyon dolar olmuş. Ne yapayım ki yani hani? Benim kızım bunu kullanmadıktan sonra kullanıyor şimdi. Böyle. Kimi Räikkönen. <laughs> Ben de hiç takmamıştım. Hiç sevmem böyle şapkaları. Niye taktım? Şuradaki alnım böyle biraz morarmaya başladı. O yüzden taktım. Bu videoyu burada bitireyim ve hemen arkasından Ayşe Hanım'ın talebi olan videoyu çekeyim. Konu kendi kendine gene eşyalarınızı kullanın geldi. Yani hani şu anda ölseniz ne olacak? Atılacak mesela. Hani ben mesela bugün ölsem bizim evde hınca hınç malzeme dolu. Bir sürü bir sürü ıvıdık kıvıdık var. Gerçekten ben bugün ölsem hiçbir işe yaramaz. Benim ne kumaşlarım işe yarar, ne örgü için yünlerim işe yarar. Yani Asya'ya yük. Ne benim okuduğum kitaplar işe yarar. Hani ben kitaplarımı mümkün olduğunca dağıtıyorum. Kendimde kendime bir limit koymuşum ama bir de bazı kitaplar var. Hani biliyorum ki tekrar tekrar alacağım. Hani onları versem de tekrar tekrar alacağım. Bir de bazı kitaplar var. Ee, onları da özellikle tutuyorum. Çünkü kitabın yazarı inanılmaz iyi bir satıcı. Yazarın adını söylemek istemiyorum. Kişisel gelişim kitapları yazıyor adam. Ee, inanılmaz iyi bir satıcı. Adam bana bütün kitaplarını sattı. Kitapların içinde de o kitapta bilmem ne kitabını e, şey refere ediyor. Öbür kitapta bilmem ne kitabını refere ediyor. Kitapların hepsi bende var. Ondan ona gidiyorum, ondan öbürüne gönderiyor filan. Yani inanılmaz iyi bir satıcı. Ben biliyorum o adam bana bir kere daha satar o kitapları. Onunkileri de mesela sırf o yüzden tutuyorum ki bu kitapları aldım ve bir daha alma Hacer demek için tutuyorum. Evinizdeki bugünün konusu bu. Evinizde kıyamadığınız en azından bir şeyi lütfen bugün çıkarın ve kullanın ya. Keyfine bakın. O kıyamadığınız en güzel tabak var ya, o en güzel tabakta oturun yemek yiyin yani. Benim mesela öyle misafir tabağım falan yok. Öyle stokladığım tabağım da yok. Burada başka bir şeye daha geçeceğim. Şimdi bizim binada e, en komşular arasında en eski ikinci, yani bir birinci var, ben de ikinciyim. E, yaşayan benim. Ve binada bir kural koydum. Koyduğum kural şu: İnsanlar birbirlerine bir şeyler verirler ama tabaklar boş iade edilir. Her gelene işte bir bir şey verildiği zaman diyorum ki bizim binanın kuralı bu. Bizde tabaklar boş iade edilir. Çünkü sınırsız tabağımız yok yani. En azından benim yok yani sınırsız tabağım. beş altı tane yemek tabağım var. Şimdi benim altı tane yemek tabağımın ondan sonra işte e, iki tanesini birisi tutsa niye ben dört tane yemek tabağıyla idare edeyim? Tamam, başka başka çeşit tabaklar var. Hani altı tabakla nasıl misafir ağırlıyorsun diyeceksiniz. Biz bir şekilde hallediyoruz. Bir şekilde hallediyoruz. Yani hani benim bir arkadaşımın evinde mesela bir makarna partisi yapmıştık. Çok az eşya bırakmıştı evinde. Tencere tava bile azdı. otuz kırk kişi Gayet güzel vallahi parti yaptık. Hem de kağıt tabak kullanmayı da hiç sevmeyiz. O tabakları e, kapıdan yeni bir misafir girdiğinde yeni bir paket makarna açıldı. O makarna yapıldı. İşte e, tabağı kullanan kişi tabak kalmadıysa bir dakika bir dakika bitirdim benimkini dedi. Geldi yıkadı. Yeni misafire tabağını teslim etti ve bu olay böyle çözülüyor. Benim eskiden bir komşum vardı. Sa- Allah razı olsun ondan. Ee, benim için mesela e, tabak depolamış oluyordu. O Asya'nın doğum günleri eskiden çok kalabalık geçerdi. Bu eve yani seksen kişi falan girer çıkardı yani. O kadar çok insan gelip giderdi. Gece birde bile misafir gelmeye devam ederdi ve ben kağıt tabakta sevmediğim için e, Asya'nın doğum gününden önce komşunun tabaklarını alırdım ve onun e, depoladığı o büyük çaydanlıkları vesaire de alırdım. Onları yıkardım, kullanırdım. Bu arada komşum da o böyle bir dolap kaplıyor ya, o dolabı siler temizlerdi. Sonra ben onları yıkardım ve komşuma iade ederken teşekkür ederdim. Benim için depoladığın için teşekkür ederim derdim. O da derdi ki ya Asya'nın doğum günleri olmasa bu tabaklar hiç kullanılmayacak. Senin sayende senede bir kere en azından yıkanıyor, ben de bu dolabı temizliyorum derdi. Depolamaya gerek var mı? Ha diyeceksiniz senin evinde depolanmış şey yok mu? Evet var, işte kumaşlar var. Ondan sonra makaralar <laughs> var. Benim bütün hobilerimle ilgili, bir ara hobilerimle ilgili her şeyi de atmıştım. Yani işte o şişlerim, kumaşlarım, iplerim, motosiklet malzemelerim, ondan sonra bilmem ne bilmem ne her şeyi de atmıştım. Sonra ne oldu? Onlar benim hobim olduğu için bütün şişleri yeniden satın aldım. İpleri yeniden satın aldım. Kumaşlar tekrar yeniden alındı falan da filan da. Ee, ve işte e, yani bu hobilerim yüzünden işte bizim di, e, diğer eve dikiş makinamı götürmüştüm. Çünkü ben o dikiş makinamı aldığımda evdeki en kıymetli şey benim dikiş makinamdı. Eğer Akşehir'e gidiyorsam deprem olur da e, işte ev yıkılırsa dikiş makinem evin <laughs> altında kalmasın diye arabaya dikiş makinamı koyup götürüyordum. Ki annemin evinde dikiş makinesi var. Ee, bu pandemide e, işte diğer eve giderken de e, evden hemen dikiş makinemi alıp arabaya koymuştum. Çünkü eve bir şey olursa hani dikiş makinama bir şey olmasın diye öbür eve götürmüştüm. Sonra gelirken biz bir, bir, bir şekilde başka bir hani bir günlüğüne diye gelip burada kaldık, gidemedik. E, dikiş makinesini almaya gitmek işte e, iki yüz elli üç yüz liraya mal olacaktı arabayla almaya gitmek ama burada ikinci el bir tane almak da iki yüz lira gibi bir şeydi. Ben bu eve de ikinci el iki yüz liraya bir şey aldım. Yani hani bir insanın iki, iki tane dikiş makinesine aslında ihtiyacı olmamalı ama ben ihtiyaç duyuyorum çünkü bunu seviyorum. Yani sevdiğiniz şeylere bence para verebilirsiniz. Asya geçenlerde böyle tırnak yapmak için bir, bir şey al, bir takım malzemeler almış. Aslında hiç de tırnak ilgisini çeken bir şey değil. Ee, bir, bir kadına, yani bu tırnak konusunda da bayağı başarılı bir kadına el mankeni olarak gidip geliyor.
Zaten tırnakları el mankeni olarak oraya gittiği için orada yapılıyor. Ama ben Asya onu aldığı için gittim alnından öptüm. Dedim kendine oyuncak almışsın. Aferin sana. İyi yapmışsın. Kendinize oyuncaklar alın. Ee, bitemedi çenem. Neyse. Şimdi bakın size şu arkamdaki çiçeği görüyor musunuz? Bu çiçek bundan tabii bir sürü de büyüdü. Şurada da var, görüyor musunuz? Şimdi bir ara Asya e, influencerlarda bu çiçeklerden varmış. İşte bu çiçeklerden istiyordu. İşte hani bir ondan bundan istedim falan yok yani. Hani kimse de bulamadım çiçeği. Zaten hani şu kadar bir şey olsa tutuyor. Bu biz, bizdekinden kaç eve dağıldı hiçbir fikrim yok yani. En sonunda Asya'ya sipariş ettim. <laughs> Sipariş ettim ve e, sipariş tesadüfi olarak yirmi bir Aralık'ta geldi. Ve ben yirmi bir Aralık'ın aslında özel bir gün olduğuna da düşünmedim aslında o anda. Ondan sonra Asya dedi ki e, bu ne dedi? Al dedim sana yirmi bir Aralık hediyesi. <laughs> Bir başka zamanda yani biraz önce hani mutlu etmek, mutlu olmak e, bir önceki videomuz oydu ya. Birini yani hani e, onun mutluluğunu içinden alıp işte ben seni mutlu edeceğim falan demeyin de <laughs> birini mutlu etmek de güzel bir şey. Bir keresinde ben e, ne istiyorum hatırlamıyorum şu anda. E, ama böyle doğum günüm geçmiş, anneler günü geçmiş, işte bir bilmem ne. Ondan sonra ve Asya'ya diyorum ki işte bana bir bana bir şey alsana, bana bir bilmem neyi alsana falan da filan da. Ondan sonra e, dedim ki o sırada da işte ayın on dördünde miyiz bir bir şeyiz. on beş Temmuz'un da özel bir gün olduğunun da farkında değilim. Asya ne olur bana on beş Temmuz hediyesi alır mısın? Ya da on beş Temmuz günündeyiz, hatırlamıyorum. Asya ne olur bana on beş Temmuz hediyesi alır mısın falan filan. Asya dedi ki ne, anne dedi hani bir özelliğim var. O anda da hatırlayamadık biz on beş Temmuz'un özelliğini. Dedim ki ya düşündüm düşündüm dedim. Yani hani doğum günüm değil, anneler günü değil. Hani bana babalar gününde, anneler gününde pek almaz da babalar gününde mutlaka hediye alır. Ondan sonra babalar günü geçti işte bir bilmem ne. E, işte bugün on beş Temmuz, yani bugün on beş Temmuz hediyesi al. Sonra bu on beş Temmuz'la yirmi bir Aralık bizi de böyle bir e, komik anı olarak kaldı. Bir keresinde yine tesadüfen on beş Temmuz'da bir arkadaşımla beraberdik. Nereden biliyorsun derseniz o gün Komagene'nin <laughs> indirimi vardı. <laughs> Ve iç, e, çiğ köfte almıştık. Sonra e, işte bu bir kitap vardı. Ondan sonra arkadaşıma tutturdum, dedim ki onu bana on beş Temmuz hediyesi alsana, on beş Temmuz hediyesi alsana falan. Bu olayı anlattık bir anda böyle şey yapıp. Arkadaşım böyle bana baktı. Dedi ki o kitap serisini alacağım. on beş Temmuz hediyesi ama sana değil kendime. Çok da mutlu oldu onu aldığında. Kendinize hediye alın. Yılbaşında mutlaka kendinize bir şey alın arkadaşlar. Ben ne alsam acaba? Susayım artık, bay bay.